Sonraki hisseye arkadaşlar İttifak Holding bakıyoruz. Evet, İttifak Holding kayıtlı grafiğimiz var zaten bizde. Evet, İttifak Holding zaten baktığımız, bildiğimiz bir hisse. Genelde şimdi arkadaşlarımız aynı hisseler etrafında dönüp duruyorlar çoğu zaman. Neden? Çünkü primlenmiyor. Yani primlense, para kazandırsa çıkacaklar yani. Kimse keyfine durmuyor bu hisselerde. Primlense biz de çıkacağız. Kimmiş arkadaşlar malın sahibi bu bölgede? Ee, iş yatırım, garanti, vakıf, yapı kredi şeklinde devam ediyor. Yabancı burada işte Citibank'ı görüyoruz iki kırk üç civarında. Phillip Capital'i görüyoruz arkadaşlar. Biraz eser miktarda diyebiliriz. iki milyon üç yüz seksen yedi bin civarında bir para girişi var İttifak Holding'e. Hissenin fiyatı şu anda bir otuz üç. Geçen yıl yüzde yetmiş dört oranında bir prim yapmış. Ee, bu yıl hala bu primi yapamadığı gibi prim kaybı var. yüzde kırk civarında bir prim kaybı söz konusu arkadaşlar İttifak Holding'de. Bu bir otuz ikideki bir bölgesi vardı değil mi? Onu geçti bu. Güzel oldu. Toplamalara bakalım. Ak Yatırım'ın arkadaşlar ciddi bir toplaması var. altı, altı milyon yedi yüz elli üç bin lot civarında. Ziraat, Deniz, İş Yatırım şeklinde devam ediyor. Bu bölge İş Yatırım'ın burada olması biraz güzel. Ee, Bankof'u görüyoruz. Az bir lot satmış. A bir Kapital biraz satmış arkadaşlar. Ee, ama ona rağmen hissede bir toplama var. Bir hareket olacağını e, görmek çok zor değil. Şimdi bazı bölgeler var arkadaşlar. Böyle stabil giden, az önce işte Gedik'te gösterdiğimiz gibi. Şimdi ben size İttifak Holding'de de bunu göstereceğim. Asıl hareketler başladığı zaman mallar toplanacak arkadaşlar. Yani baskılanacak, baskılanacak. Şimdi büyükler bizim gibi düşünmüyor. Biz işte diyelim ki bir otuz ikiyi şimdi birazdan göstereceğiz. Gerçi durun üzerinde söyleyeyim arkadaşlar bunu. Ee, P D'si sıfır yetmiş dokuz, F K'sı yok çünkü ikinci çeyrekte arkadaşlar zarar açıklamış. Bakalım üçüncü çeyrek bilançosu nasıl gelecek onu da görmüş olacağız. Bu arada az önce Gedik'ten bahsettik ama Gedik'in de güzel bir bilançosu geldi arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Evet, bir otuz sekiz, bir otuz ikide bakın gördüğünüz gibi bir e, direnç bölgemiz var. Altta bir on bir demiştik. Üstte de bir otuz iki bölgesi direnç olarak çalışmıştı. Üstüne attı. Şimdi de bunun üstünde kaldı. Şimdi yabancı, öncelikle şu şeye bir primine bakalım. Ee, endeks bazında değerlendirdiğimiz zaman arkadaşlar bir elli bir olması gerekiyormuş primi. Şu anda hisse bir otuz ikilerde. Yani endeksle karşılaştırdığımızda hala prim yapacak yeri var arkadaşlar bu hissenin. Şimdi yabancı bizim gibi düşünmüyor arkadaşlar. Biz şimdi bu hisse burada yüzde on prim yaptı, bir otuz ikinin üstüne attı ya. Biz diyoruz ki biz bu hisseyi kaçırdık diyoruz.
Çoğu zaman böyle bir algıya kapılıyoruz. Halbuki hayır arkadaşlar, hayır. Ee, yabancı aslında algoritmalar bazı çizgileri bekliyor. Bazı çizgilerden sonra hareketi başlatıyorlar. Yani ben asıl hareketin az önce Gedik'te olduğu gibi burada da aynı şeyi düşünüyorum. Ee, bir otuz ikiden sonra İttifak Holding'in özellikle bu üçüncü çeyrekte eğer mantıklı bir şey gelecek olursa, e, mantıklı bir yani güzel bir bilanço gelecek olursa arkadaşlar, siz İttifak Holding'i o zaman izleyin. Yani ben burada işte bir on bir bir otuz iki arasındaki hareketler böyle işte küçük yatırımcıyı oyalama, işte bir e, şey hareketi, konsolidasyon süreci, işte mal toplama süreci. Ondan sonra toplanan mallar hızlı hızlı yukarıda alınarak gidecek arkadaşlar. Yani bir otuz ikiden sonra ben asıl hareketin ve yabancı alımlarının başlayacağı kanaatini taşıyorum. Tabi şartımız ne? bir otuz ikinin üzerinde en az üç gün kapanış almalı. Ee, burada da bakın bir otuz ikinin altına gelene kadar yukarı yönlü birkaç atak yapmış. Fakat hissenin zamanı değil ki e, atağını sürdürememiş yukarı doğru. Umarım bundan sonra elinde olan arkadaşlar için sürdürür kanaatini taşıyoruz. Evet, İttifak Holding ile ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.